Allah bunu birkaç meselede peygamberin ve Allah'ın itaatinden yüz çeviren insanlara söylüyorsa وَمَا اُولَٰئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ İşte onlar iman etmemişlerdir. Varın siz düşünün, bütün meselelerde Allah'ın hükmünden yüz çeviren, Allah'ın kanunlarının karşısında hüküm koyan insanların Allah'ın yanındaki hükmü nedir? Varın orasında ne yapın? Siz düşünün. Zaten İbn Kesir bu ayet için ne diyor? وَمَا اُولَٰئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ İşte onlar inanmamışlardır ayetine. Bu Nisa suresi altmışıncı ayet gibidir diyor. Yani elem tera ilellezine yaz'umune. Onlar imanlarında zan sahibidirler. İman ettiklerini zannediyorlar fakat kesinlikle bu insanlar ne yapmamışlardır? Kesinlikle bu insanlar iman etmemişlerdir. Yine aynı şekilde arkadaşlar bu teşri' meselesinde bunlar tabi Allah'ın bu konu hakkında söylemiş olduğu meseleler. Teşri' biliyorsunuz kanun koyma, helal ve haram. Yani bir şeye helal deme, haram deme. Tabi bu şu anki kanun kitaplarında helal ve haram diye geçmez. Ne diye geçer? Serbesttir, yasaktır. Bu nedir? İslam'daki karşılığı bunun helal ve haramdır. Peki şimdi biz bakalım teşri' meselesinde Allah subhanehu ve teala'nın karşısında kanun koymak veyahut da Allah'ın helal dediği bir şeye haram demek, haram dediği bir şeye helal demek nedir? Ve buna itaat eden insanların hükmü, bunu kanun olarak kabul eden insanların hükmü nedir? Şimdi biz inşallah buraya bakalım. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar Allah subhanehu ve teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki اِنَّمَا النَّسِيءُ زِيَادَةٌ فِي الْكُفْرِ. اِنَّمَا النَّسِيءُ زِيَادَةٌ فِي الْكُفْرِ. Haram aylarda oynamak, biliyorsunuz müşrikler ne yaparlardı? Haram aylardan dört tanedir. Haram aylar kendi bunlara savaşıp para kazandığı veya ticaret yaptığı dönemlere geldiği zaman haram ayların vakitlerini değiştiriyorlardı. Allah bunu ne diye isimlendirdi? اِنَّمَا النَّسِيءُ زِيَادَةٌ فِي الْكُفْرِ. Nesi, haram aylarla oynama, uzatma, kısaltma, yerini değiştirme nedir? Küfürde ziyadeliktir yani küfür de değildir. Küfürde aşırılıktır. İnnemen nesi'u ziyadetun fil kufr dedi Allah subhanehu ve teala Tövbe suresinde. Bu insanlar peki ne yaptılar? Allah subhanehu ve teala haram kılmış olduğu ayları ne yaptılar? Helal kıldılar. Bazı yerlerde bir iki gün oynadılar. Allah'ın hudutlarında bir iki gün oynayan insanları Allah ne diye vasıflandırdı? İnnemen nesi'u ziyadetun fil kufri. Nesi meselesi küfürde ziyadeliktir. Yerhamukallah. Küfürde aşırılıktır diye Allah subhanehu ve teala bunları isimlendirdi. Yine arkadaşlar aynı şekilde biliyorsunuz Allah Mekke'de Müslümanlara şey kılmıştı. Müslümanlara dedi ki Allah subhanehu ve teala فَكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللّٰهِ عَلَيْهِ اِنْ كُنْتُمْ بِآيَاتِهِ مُؤْمِنِينَ. Allah'ın adının üzerine zikredildiği hayvanlardan ne yapın? Allah'ın adının üzerine zikredildiği hayvanlardan yiyin. Eğer müminlerden iseniz bu hayvanlardan yiyin. Ve Allah Müslümanlar için ne dedi?
وَحُرِّمَ عَلَيْكُمُ الْمَيْتَةُ وَالدَّمُ وَلَحْمُ الْخُنْزِيرِ وَمَا اُهِلَّ بِهِ لِغَيْرِ اللّٰهِ. Sizin üzerinize Allah neyi haram kılmıştır? Ölü etini haram kılmıştır. Mekkeli müşrikler Müslümanlara dediler ki, siz kendi ellerinizle kestiğiniz etleri yiyorsunuz fakat Allah'ın eliyle kestiği, öldürdüğü hayvanın etini yemiyorsunuz. Dediler bu bir çelişkidir. Kendi ellerinizle kestiğiniz hayvanları yiyorsunuz fakat Allah'ın öldürdüğü, Allah'ın altın kılıcıyla kestiği hayvanların etinden yemiyorsunuz. Sahabenin kafasında bir ne oldu? Sahabenin kafasında bir işgal oldu yani. Gerçekten sahabe düşündü, cidden biz elimizle kestiğimizi yiyoruz. Allah'ın öldürdüğü hayvanları ne yapmıyoruz? Yemiyoruz. Allah hemen ne ayet indirdi? وَاِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ اِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ. Eğer siz onlara itaat ederseniz muhakkak ki sizler müşriklerden olursunuz dedi. Bunu kime dedi Allah Subhanahu ve Teala? Peygamberine ve sahabesine dedi. Eğer siz bu kadar namaz kılmanıza rağmen, oruç tutmanıza rağmen, benim dinimde, benim dinim uğruna bu kadar zulüm görmenize rağmen, benim bütün kitabımı kendi aranızda uygulamanıza rağmen, beni ilah, Rab, hakim, melik olarak kabul etmenize rağmen sadece bir meselede benim helal kıldığım şeyi veyahut da benim haram kıldığım şeyi müşrikler size helal kıldığından dolayı siz onlara itaat ederseniz, onların bu fiilini yerine getirirseniz ve in ata'tumuhum innekum lemushrikun. Siz eğer onlara itaat ederseniz muhakkak ki siz ne olursunuz? Siz müşriklerden olursunuz dedi. Allah Subhanahu ve Teala yine aynı şekilde arkadaşlar Allah'ın helal kıldığı şeylerde Allah'ın helal kıldığını haram. Biraz sonra inşallah alimlerin sözünü zikrettiğim zaman hepiniz ne yapacaksınız? Hepiniz bu meseleyi göreceksiniz. Allah Subhanahu ve Teala hem Allah'ın helal kıldığını haram, haram kıldığını helal meseleyi innemen nesi'u ziyadetun fil kufr. Küfürde aşırılıktır, küfürde fazlalıktır demiştir. Hem de bunları kabul eden ve buna boyun eğen insanları başka bir ayette Allah ne diye isimlendirmiştir? وَاِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ اِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ. Eğer siz onlara, bakın burası çok önemli yani. Çünkü Allah bu ayeti kimin üzerine indiriyor? Sahabenin üzerine indiriyor. Yani siz bu kadar namazınız, orucunuz, benim yolumda çektiğiniz eziyet, peygamberimin yanında katlandığınız zulüm, beni kabul ettiğiniz bu kadar şeyin yanında sadece ve sadece bir meselede, bir meselede benim haram kıldığımı helal kılan insanların görüşünü yerine getirirseniz وَاِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ اِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ. Muhakkak ki siz onlara itaat ederseniz muhakkak ki sizler o zaman neylerden olursunuz? Sizler o zaman müşriklerden olursunuz demiştir. Yine aynı şekilde arkadaşlar bu kanun meselesinde yani bu kafirlerin Allah'ın helal kıldığını haram, haram kıldığını helal kıldığına itaat eden insanlar için Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? İnnellezîne irteddu alâ edbârihim.
Min ba'di ma tebeyyene lehumul huda eş-şeytanu sawwala lehum ve emla lehum zalike bi ennehum qalu lillezine kerihu ma enzelallah senuti'ukum fi ba'dil emr. Allah Subhanahu ve Teala diyor ki sen kendilerine hidayet açığa çıktıktan sonra ayaklarının üstüne gerisin geriye dönüp de küfre gidenleri gördün mü? İnnellezîne irteddu irteddu dinden dönüp de mürted olanları gördün mü? İşte onlar kendilerine şeytanın onları kandırması ve onlara emel vaat etmesinden dolayı Allah Subhanahu ve Teala'nın indirdiklerini kerih gören insanlara biz size senuti'ukum fi ba'dil emr. Bazı şeylerde size itaat edeceğiz dediler. Bakın Allah onların dinden çıkıp mürted olmasını neye bağlamıştır? Senuti'ukum fi ba'dil emr. Biz size bazı şeylerde ne yapacağız? Bazı şeylerde itaat edeceğiz. E Allah Subhanahu ve Teala Allah'ın indirdiği kanunları beğenmeyen insanlara biz size bazı şeylerde itaat edeceğiz diyen insanları muhakkak ki onlar kafir olmuşlardır. İnnellezîne irteddu. Muhakkak o mürted olan insanlar diye isimlendiriyorsa Allah'ın bütün indirdiklerini kerih gören, Allah'ın bütün indirdiklerini kaldıran, onun karşısına tam Allah'a gıcık verilmişçesine sen göklerin ilahısın, biz yerlerin ilahıyız deyip de kanun koyan insanlara senuti'ukum fi kullil emr. Biz size her şeyde itaat edeceğiz diyen insanların varın hükmünü ne yapın? Siz düşünün. Bu insanlar o Allah'ın indirdiklerini kerih gören insanlara senuti'ukum fi ba'dil emr dediler. Biz size bazı meselelerde itaat edeceğiz dediler. Allah bunları innellezîne irteddu. O muhakkak ki mürted olanlar diye isimlendirdi. Varın siz neyi düşünün? Biz size bütün işlerde, biz size bütün emrettiklerinize uyacağız, itaat eden, edeceğiz diyen insanlara varın artık bunların hükmünü de ne yapın? Bunların hükmünü de siz düşünün. Yine aynı şekilde arkadaşlar biliyorsunuz Allah subhanahu ve teala ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? وَكَذَٰلِكَ زَيَّنَ لِكَثِيرٍ مِنَ الْمُشْرِكِينَ قَتْلَ أَوْلَادِهِمْ شُرَكَاؤُهُمْ. Aynı şekilde diyor müşriklerin çoğuna, müşriklerin çoğuna evlatlarını öldürmeyi, kendi çocuklarını katletmeyi kim onlara süslü göstermiştir? Şurakâuhum. Onların Allah'ın dışında koymuş, koymuş oldukları ortakları. Şimdi burada diyeceksiniz bunun konumuzla ne ilgisi var? Allah subhanahu ve teala çocuk öldürmeyi ne yapmıştı? Haram kılmıştı. Kendi çocuklarını diri diri toprağa göme, gömmeyi Allah haram kılmıştı. Fakat müşrikler bu işi ne yapıyorlardı? Müşrikler bu işi yapıyorlardı. Müşriklerin mücerret bu işi yapmasını Allah ne diye isimlendirdi? Yani Allah'ın bir kanununa muhalefet etmelerini, Allah'ın haram kıldığı çocuk gömmeyi, diri diri öldürmeyi, bir nefsi öldürmeyi ne yaptı? Allah çünkü Kur'an'da ne diyor? وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ مِنْ اِمْلَاقٍ نَحْنُ نَرْزُقُكُمْ وَإِيَّاهُمْ. Çocuklarınızı fakirlik korkusundan dolayı ne yapmayınız? Fakirlik korkusundan öldürmeyin. Sizi de onları da rızıklandıran kimdir? Sizi de onları da rızıklandıran muhakkak ki ve muhakkak ki benim diyor Allah subhanahu ve teala. Müşrikler bunu yaptığı zaman bakın Allah ne diyor? وَكَذَٰلِكَ زَيَّنَ لِكَثِيرٍ مِنَ الْمُشْرِكِينَ قَتْلَ أَوْلَادِهِمْ Kim? Kim onlara çocuklarını öldürmeyi süslü gösterdi? Şurakâuhum. Onların Allah'ın dışındaki ortakları onlara ne yaptı? Bunu gösterdi. Tabi biliyorsunuz putlar çocuklarınızı öldürün demiyorlardı onlara. Kim bunu yapıyordu? Toplumun önde gelen mele dediğimiz aristokrat kesim, o gün Mekke'nin başında olan insanlar bunu onlara süslü göstermişti. Allah subhanehu ve teala bu insanları ne diye isimlendirdi? Bu insanları şuraka diye isimlendirdi. Allah'ın dışında ortaklar diye isimlendirdi. Sadece neyden dolayı? Sadece bir meseleden dolayı. Aynı şekilde arkadaşlar kanun koymak ve bu kanunu kabul etmek, kanun koyan insan kendi nefsine Rab, ilahlık iddiasında bulunmuştur ve onu kabul eden insanlar da onu ne yapmışlardır? Onu ilah edinmişlerdir. Allah subhanehu ve teala ayet-i kerimede ne diyor? Em lehum şurakâ şera'u lehum mined-dîni mâ lem ye'zen bihillah. Yoksa onların Allah'ın dışında, Allah'ın izin vermediği meselelerde onlara kanun koyan, din koyan ortakları mı vardır?